Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şişle örgü örüyorumun ikinci bölümüne hoşgeldiniz arkadaşlar. Siz ilmek atmayı göstereceğimi düşünüyordunuz ama ben şimdi ipi nasıl yumaktan düzgün bir şekilde çıkaracağınızı göstereceğim arkadaşlar. Bu da çok önemli bir konu. Genelde insanlar dışarıdan kullanır. Bakın ben de buradan dışarıdan açmışım. Ama bu yanlış bir kullanım şekli. Yumaklar genelde herkes alır ipi, alır, dışında bir ip görür, onu alır çıkarır. Şu genelde içine sokarlar çok azıcık şöyle yumağın. Oradan çıkarır, dışından gelir. Ama bu yanlış bir kullanım tarzı. Çünkü aldığınızda bakın bu şekilde dönerek geliyor ve bizi rahatsız eder bu kullanım tarzı. Bakın çektiğimde dönerek geliyor. Bakın. Bu kullanım tarzı yanlış bir tarz. O yüzden ben sizlere normal kullanım tarzımı göstereceğim arkadaşlar. İpin ortasını bu şekilde açtığımızda iki elimizi batırıp ortadan şöyle bir ip arıyoruz. Ve çekiyoruz bu şekilde. Birazcık uzun çıktı. Zaten genelde böyle çıkar arkadaşlar. Bakın böyle bir şey çıktı içinden. Şimdi bunun içinde ucunu ararız ipin. İç ucunu ararız. Bakalım. Bakın bakın arıyorum. Şu anda. Şöyle bir açalım ipi. Bakalım ucuna. Ucuna. Bakıyoruz şöyle bakalım ucuna. Bakın burası açık. Bunda uyumuş demek ki ucu. Bunun içindeymiş ucu. Bu şekilde bunun içinden ucunu bulmaya çalışırız arkadaşlar. Bakın hatta gördüm. Şurada ucu. Bakın ucunu bulduk. Ondan sonra dışına bu şekilde bunu sararız. Bu kadarcığı dönerek gelir. Ama ondan sonra çektiğimizde içinden gelir ip ve hiçbir şekilde dönmez. Bu yüzden rahat bir şekilde ipi hiç dönmeden alabilirsiniz içinden. Arkadaşlar. Siz diğer türlü rahat kullanıyorsunuz. O şekilde de kullanabilirsiniz. Ben sadece güzel bir kullanım tarzı gösterdim sizlere. Görüşmek üzere.